Gülümseyin.
Gülümse tamam, kayıttayız.
Aşağıya
Ali konuşmanı yapar mısın?
Ali kayıttayız, buyur.
Öldüm arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Bu benim bittiğim andır. Abi nereden tutacağım ben?
Aşağıda demirler var bak, onları tut.
Şunlardan mı?
Onları tut. Evet. Sıkı tut ama ha.
Şimdi sayıyor.
Ananı! Ya Soner abi yer değiştirmiyor muyuz?
Sonra değiştiririz.
<laughs> Sayıyor muyuz abi?
Yemin ederim kalbim çok atıyor. Ambulans, Soner ambulans çağır.
Üçten geri mi? Sen beşten say abi.
Tamam, beşten geriye say.
Soner! Lan Soner! Oğlum ambulans çağır.
Oğlum küfürsüz konuş.
Ha küfürsüz
Ya.
Küfür etmek yok.
konuş, Facebook'a konuş.
Abi sana yemin ediyorum kalbim çok.
Çok keyifli bak, kameraya salla. El salla.
Ya ne eli ne eli sen neden bahsediyorsun ya?
Ya bak burada Ali. Ali kamera. Oğlum
Sana yemin...
on saniye.
on on saniye.
Son on saniye.
on saniye, on saniye.
Lan bırak elimi. Lan elimi bıraksana.
beş saniye. dört.
Şşş.
Lan bırak elimi.
Atıyor.
Oğlum şaka maka ben de korkuyorum ha.
Elini, elini aşağı.
Lan.
Oğlum el salla.
Hey yaslan arkana, yaslan yaslan.
Lan sikeyim.
Ali.
Lan ölüyorum lan. Lan bitti bitti, durdurun lan.
Oğlum bırak.
Lan öldüm öldüm öldüm. Lan öldüm Allah.
Harbi git.
Hadi. Lan senin öldüm lan. Lan durdurun. Lan Bilo ölüyorum Bilo. Bilo öldüm Bilo. Bilo öldüm Bilo.
Elini ver, elini.
Lan öldüm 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 öldüm.
Elini.
Ya durdurun Allah aşkına durdurun.
Elini ver.
Ya durdurun.
Oğlum çok pis. Bir şey yok lan.
Lan durdurun şu ananı sikeyim. Anne.
Ali.
Ya durdurun.
Ali, Ali, el salla, sizin el salla, Ali, el salla, Ali, Ali, el salla, sizin ev gözüküyor.
Anne. Ya Bilo öldüm, Allah çarpsın öldüm Bilo bak. Bilo sana yalvarıyorum bırak elimi Bilo. Bilo elini ayağını öpeyim bak Bilal Allah'ını seversen.
Bilo mu? Bilo mu? Bilo mu?
Bilo sana üç yüz milyon vereceğim bırak beni Bilo.
Ver.
Ali, Ali, sizin ev, Ali,
Bilo sana vereceğim.
Ali eve salla lan.
Ali, Ali, sizin ev,
Bilo bak kalbim durdu sana yemin ediyorum bittim Bilo.
Hadi bir daha atıyor, bir daha.
sizin ev.
Bilo ne atmasın. Ananı sikeyim.
Bir daha. Bir daha atıyor.
Lan durdurun bizi be.
Bir daha.
İndirsene beni be.
Bir daha atıyor, bir daha.
Aşağı indir.
Üç. Üç.
Geldik, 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 geldik.
Aç aç, atıyor, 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 atıyor.
Ali, tekrardan atacak Ali.
Ya indir indir.
Hadi atsın ya, bir daha atıyor.
Ya ne
Tamam.
Ali, bu seferki bedavaymış Ali.
atması Jack Bilo.
Bu sefer iki bedava.
Bu seferki bedava.
Ya indir aşağı indir.
Ali bedavaymış lan.
İkinci bedava. İkinci bedava lan. İkinci bir daha atıyor. Sorma oğlum.
Bir de bedavaymış Ali.
İkinci bedava oğlum. Şimdi bedava.
Ya ne bedavası indir ya. Elini ayağını öpeyim indir ya.
Oğlum manyak bedava bir, bir daha ineceğiz. Bedava atıyorlarmış şimdi.
Bir daha siz de bir yere gelirsem iki olsun. Yemin ediyorum adım bile atmayacağım.